Takvim nasıl ortaya çıktı? Zamanı anlamak, evreni anlamaktır. Bir düşün, güneş doğuyor, batıyor ama kimse hangi gündeyiz bilmiyor. Binlerce yıl önce insanlar zamanı anlamak için gökyüzüne baktı ve ilk takvimin hikayesi başladı. İlk takvimler ayın döngüsüne göre yapıldı. Her dolunay, yeni bir ayı temsil ediyordu. Ancak sorun şuydu, ay yılı, güneş yılıyla tam uyuşmuyordu. Mısırlılar, Nil'in taşmasını güneşin döngüsüne göre hesapladı. Sonra Romalılar geldi, Julius Caesar, Julian takvimini oluşturdu. Yıl artık 365 gün ve 6 saat sürüyordu. Ama o küçük 6 saatlik fark, yüzyıllar sonra büyük karışıklığa yol açtı. 1582'de Papa 13. Gregorius sahneye çıktı. Yılbaşını mevsimlerle uyumlu hale getirmek için Gregorian takvimini tanıttı. Ve bugün hala kullandığımız sistem, işte bu. Bugün takvim sadece günleri değil, insanlığın zamanı kontrol etme tutkusunu temsil ediyor. Güneş, ay ve akıl birleşti ve ortaya zamanın en büyük icatlarından biri çıktı. Zamanı ölçmeyi başardık ama onu anlamak hala insanlığın en büyük arayışı.